Herkese mutlu ve sağlıklı günler. Diyabetik anne bebeklerinde bebeklerle ilgili ortaya çıkabilecek en önemli sorunlardan bir tanesi de belki doğumsal malformasyon dediğimiz konjenital malformasyon olayları. Dolayısıyla diyabetik annelerde eğer annenin diyabeti kontrol altında tutulamazsa hamilelik süresince insülin ve kan şekerleri kontrol dışında, kontrolün de olması gereken düzeylerin üzerine çıkarsa bu tabi daha önceki videolarda anlattığımız birçok problem dışında bebekte doğumsal konjenital bazı problemlere ve malformasyonlara neden olabiliyor. Bir kere en önemli nokta bu bebekler artmış insülinden dolayı, annenin kanındaki yüksek insülin düzeyinden dolayı normalde olması gerekenden daha büyük ve daha kilolu olabiliyorlar. Yani 4 kilonun 4,5 kilonun üzerine çıkan bebeklerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Peki bu şöyle bir soru gelebilir. Hocam olsun bebek kilolu olsun, yani 4 kilo olsun 4,5 kilo olsun, bunun ne zararı var? Bunun tabii şöyle bir sıkıntısı var. Bu bebeklerde doğum sırasında, özellikle normal doğum sırasında kanaldan geçerken çeşitli kırıklar ortaya çıkabilir. İşte klavikula kırığı gibi, kol kırığı